Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Ben javex. Bugün sizlere güncel sorgu panelimi tanıtacağım. Tanıtmadan önce şöyle bir oyunlar kısmını göstermek istiyorum size önce. Bu oyunlar kısmında burada bulunan bu yedi tane oyunu oynayarak e, bakiye yükleyip market kısmından alışveriş yapabiliyorsunuz. Misal şöyle açılsın market kısmı. Hani şöyle anlatayım size. Ee, diyelim ki bir haftalık üyelik aldınız ve paneli beğendiniz. Hiç üyeliği kapatmadan ne kadarmış mesela bir aylık? bin lira. bin lira bakiye ekleyip direkt buradan satın alım yapabiliyorsunuz. Ben biraz panel içeriğinden bahsedeyim size. Kişi bilgi sistemlerimiz bulunmaktadır. Mernis bilgi sistemlerimiz, aile bilgi sistemlerimiz, G S M çözümlerimiz bulunmaktadır. Operatör G S M T C Pro. Tapu bilgi sistemlerimiz bulunmaktadır. Vesika bilgi sistemlerimiz, e-okul, ehliyet vesikası, adres bilgileri, plaka bilgi sistemleri bulunmaktadır. Eğitim bilgi sistemleri, sağlık bilgi sistemleri, meslek bilgi sistemleri, kimlik işlemleri vardır. Kimlik oluşturucu vermiş olduğunuz bilgiler dahilinde kimlik oluşturuyor size. Tabi Photoshop olarak. Ee, daha sonrasında şöyle diğer araçlarda da S M S bambarımız bulunmaktadır ve çalışıyordur aktif bir şekilde. Panelimi bu kadar tanıtabiliyorum şu an size. Hani herhangi bir sorgu yapamıyorum YouTube'un telif haklarından kaynaklı. Panelimle ilgilenmek isterseniz yorumlarda Telegram kanalım bulunmaktadır. Yorumlara ekleyeceğim. Telegram kanalıma gelip sohbet kanalımız, kanalımıza gelip kullanan kullanıcılara da sorabilirsiniz panelimi. Herkesi beklerim. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.